Selam, merhaba. Bugün sizlerle birlikte PUBG ve Brawl Stars birleşimi bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi zaten videoya girince ne demek istediğimi, yani oyundan bahsedince ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Uygulamamızın ismi Zooba ve açıklama kısmında da Zoom anlayamadıysanız falan filan zaten anlamışsınız da şeyden dolayı söylüyorum. Yani nasıl yazıldığını bilmeyenler olabilir. Zooba'nın nasıl yazıldığını veya tam adı nasıl yazılıyor, böyle bütün harfleri küçük mü büyük mü veya nasıl yazıldığını bilmeyenler için aşağıda açıklama kısmında ismini bırakacağım arkadaşlar. Gidip oradan yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başladığımızda 3 tane karakter sunuyor bize. Bir tanesi tilki, bir tanesi goril, bir tanesi de şöyle hani şey filmlerinde oluyordu ya. Böyle şu boynuzu bak, gör, bak, bakın gördüğünüz gibi bak. Orada yazıyor ya bak. İşte o bak, neyse işte o öyle bir hayvan sunuyor bize. Ve biz bunlardan bir tanesini seçip oyuna başlıyoruz. Goril, yani bu gorilimizin adı Bruce, tilkimizin adı Nix ve şu hayvanımızın adı da Buck. Buck saldırgan bir karakter. Yani altında yazıyor gördüğünüz gibi sarıyla. Nix dengeli bir karakter. Ve Bruce da sıkı bir karakter. Şimdi ben direkt o zaman hangisini başlamak istiyorum? Ben goril değil de. Şu tilki çok sevimli çakal gözüküyor arkadaşlar. Bakın sinsi gülüşleri var tilkimizin. Çok sinsi bakıyor. Goril ise diye boş boş bakıyor. Ama Buck da şey bakıyor yani böyle çok saldırgan zaten bakıyor. Hareketlerinden de belli. O zaman ben Nick'i seçiyorum. Oyunun zaten kapak fotoğrafında arkadaşlar klasik karakterimiz de Nick olarak gözüküyor. İlk başta bize bir öğretiyor nasıl tutmamız gerektiğini. Zaten ben bunları biliyorum. Bugün size bunları sunacağım. Tüm silahları topla. Arkadaşlar bu silah toplama olayın şimdi niye PUBG'ye benziyor biliyor musunuz? Oha çok hızlı aldı. PUBG'da bildiğiniz gibi silah falan topluyoruz arkadaşlar. Ya çevreden falan silahlar falan bakıyoruz. Böyle etrafta düşman arayıp onları öldürüyoruz ya. O yönünden PUBG. Bildiğiniz PUBG. Ama şöyle bir yönü var ki arkadaşlar, böyle işte bazı 50 kişilik haritası var arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Şu an Brawl Stars'ta elmas topluyorduk ya. Burada da şeyle başlıyoruz. Sağlık paketi var. PUBG o da o yönden de PUBG'ye benziyor. Şimdi canımız azalsın. Azalınca kullanıp basıyoruz bunu böyle. Ve can barlarını alıyoruz. Burada iki tane alabiliyoruz. Ve şu Nix'in süper bir özelliği var. O yönden Brawl Stars'a benziyor. Bakın bastığım zaman ileri atılıyor hızlıca ve bu da çok hızlı doluyor. Yani Nix hızlı bir karakter. Onu söyleyeyim. Beni yenebilir misin diye bir aslan çıktı önümüze. Vay aslan bey. Ormanların kralıyım diye takılıyorsunuz. Şöyle bir Piper'cılığımızı konuşturalım. Çünkü biz Piper'da iyi oynarım ben. Evet.
Güzel bir zafer elde ettik. Devam edelim bu oyuncu adıyla. Yani oyuncu adını değiştirmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar modumuzu gösterelim. Bu arada oyuna güncelleme gelmiş. Bu oyun böyle değildi normalde. Bakın arkadaşlar şimdi çevreden eşya bulmamız gerekiyor. Mesela şurada bir ok var. Hemen o oku alalım. Bir bombayı da alalım. Eşyalar böyle ayrılıyor arkadaşlar. Ultra süper güçlüler zor, biraz zor çıkıyor. Ama ne bileyim gümüş çık var. Altın, bakın altın en ikinci güçlüsü. Altın ikinci en güçlüsü. Ultra birinci en güçlü. Gümüş üçüncü en, pardon, ultra evet. Gümüş üçüncü en güçlü. Ve şu an benim elimde bomba şekli var ya arkadaşlar. O bomba renginde olursa dördüncü güçlümüz o. Ve ahşap şeklinde olursa da o da en sonuncusu. Yani böyle güç şeklinde ayrılıyor. Her karakter farklı bir şey topluyor arkadaşlar. Mesela bizim tilkimiz ne toplamış? Ok, yay almış, bomba almış ve silah almış. Mesela başka karakter mızrak alıyor şu ok yerine. O değişiyor. Ama bomba asla değişmiyor arkadaşlar. Bomba ile silah asla değişmiyor. Gorilciğin işini bitirmemiz lazım ama şu güvenliği bir çakalım. Güvenlik sen bir şöyle git. Evet, güvenliğin işini bitirdim. Şimdi o gorilin de işini bitireyim şöyle. Hemen sağlık paketimizi aldık. Şu anda daha da güvenliyim ama bir silah bulursam tabii daha iyi olacak. Bu benim için. Ben şuradan bir kaçayım. Ya otomatik bastım, pardon. Otomatik basıyorsunuz ya arkadaşlar. Direkt böyle otomatik basıyor. Bakın otomatik basıyorum. Yani ben hiçbir şekilde nişan almıyorum. Oyun otomatikmen nişan alıyor. Onu da size gösteriyor. Şöyle. Bakın nişan da alabiliyorsunuz bu arada oku. Bombayı da nişan alabiliyorsunuz. O yönlerinden Brawl Stars arkadaşlar. Ama geri kalan hani başka Brawl Stars'a benzeyen yönü de var. İşte silah toplama ve sağlık şeyleri toplama o yönlerinden PUBG'ye çok benziyor. Ve şimdi size Brawl Stars'a benzeyen yönlerini gösterme vakti geldi. Eğitim şeyleri bittiyse. Evet. Hatta arkadaşlar burada bu oyunda şöyle bir durum da var. Bir yandan da Clash Royale'e benziyor. Clash Royale şu yönden benziyor arkadaşlar. Böyle bir sandık falan açıyorsunuz ve o sandıkları hızlı açmak için elmas harcıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada karakter yükseltmesi de var. Hem o yönünden hem Brawl Stars hem de Clash Royale'e çok benziyor. Şimdi arkadaşlar geri geliyoruz. Hayır savaş deme bana ya. Savaş deme bak, bir şey anlatıyordum. Neyse bir tane daha savaş yapmamız gerekiyormuş. O zaman onu da yapalım. Şimdi bu oyunda bir tane kupa yolu gibi bir şey var arkadaşlar. Brawl Stars'ta bildiğimiz kupa yolu gibi bir şey. Ve o kupa yolunda arkadaşlar şeyi seçebiliyorsun. Bu arada böyle çalıların içinde böyle eşyaların rengi gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Bildiğiniz kupa yolu arkadaşlar. Bildiğiniz kupa yolunun aynısı şeklinde.
Yani işte belirli bir kupaya ulaştıkça ödülleriniz veriyor, sandık veriyor, altın veriyor, ne bileyim her şeyi verebiliyor. Ve ben şuraya hızlıca geçmek istiyorum. Böyle hızlıca geçmek... Ben şu anda takıldım, pardon. Bakın şimdi hızlıca burada sudan geçmek için ne yapacağım biliyor musunuz? Çat bastım ve hızlıca geçtim. Böyle taktikler de yapabilirsiniz. Benden taktik alıyorsunuz şu anda biliyorum. Bu taktikleri kullanabilirsiniz. Yani şimdi evet, PUBG'den bahsettik. Clash Royale'den de bahsettik. Brawl Stars'la ilgili ama daha çok Brawl Stars'la ilgili var. Bir tane Clash Royale vardı. O da sandık. Geri kalan eşya toplamayla şeyde yani iki şeyde PUBG'dan ama geri kalan her şey arkadaşlar Brawl Stars'ta. Mesela bu oyunda arkadaşlar 50 kişi savaşıyorsunuz. Evet, ciddi 50 kişi savaşıyorsunuz. Brawl Stars'ta hesaplaşmada 10 kişi savaşıyorsak PUBG'da tek başımıza veya bir takımda falan 50-100 kişiye kadar savaşabiliyorsak bu oyunda da 50 kişiyle savaşıyoruz arkadaşlar. Ve şurada bir adam var. Nereden girmiş bu buraya ya? Ha, şuradan girmiş ve çıkamayacak. İçeri atabildiğim zaman gelmiş olacağız sanırsam. Attıkça da bu arkadaşlar süresi var. Yani süre dolmadan asla şey yapamıyorsunuz. Çat bir tane ateş ettim. O da bize bomba atıyor enayi. Oha, çok güzel. 10 tane oyuncu kalmış. Bakalım 10 oyuncunun içinde birinci olabilecek miyim? Şöyle hemen gazdan çıkıyorum. Ve bu arada arkadaşlar süperiniz otomatikmen doluyor. Böyle bir hızınız falan var ya. Onlar otomatikmen doluyor belirli bir süre içerisinde. Yani sizin ultiyle falan, Brawl Stars'ta ultiyle dolduruyorduk. Burada otomatikmen doluyor. Öyle bir güzelliği var oyunun. Şimdi aklıma bir taktik geldi. Bomba atmam lazım onun için. Olmadı, yapamadım. Bomba atıp şöyle ok da atıp şey yapmayı planlıyordum yani. Bombanın alanına sürüklemeyi planlıyordum. Aha. İşe yaran bitebilir bunun. Hepsinin senin işi bitti. Bakın mesela ben birinciyim yani şu anda. Hesaplaşma, bakın burada hesaplaşma yazıyor. Hesap mesela Brawl Stars'a benzeyen bir yönde bu. Hesaplaşma yazması. Şimdi eğer bittiyse cidden bu sefer bitsin artık yani de gösterebileyim, şu kupa yoldan bahsediyordum falan. Onları bir göstereyim. Sizin merakınız da giderilmiş olsun. Bunun 5 saniye süresi varmış. Bakın bildiğiniz kupa yolu arkadaşlar. Ligler. Böyle ligler şeklinde var ve bu ligde kaç kupanız varsa ödülünüzü ona göre alıyorsunuz. Bakın 70 kupaya gelince veya geçince böyle bir ödül alıyorsunuz. 100'e geçince 150 alıyorsunuz ve şeye ulaşmış oluyorsunuz. Karakterimizin de kupa yolu var aynı zamanda. Burada 20 tane de şey alıyoruz ve 70'inde de 3 tane elmas aldık.
Bu arada bir sürü karakterler var oyunda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir sürü bir karakterimiz var oyunda. Şurada günlük fırsatlarımız var. İşte bakın bildiğiniz Brawl Stars'taki dükkan bu. Veya Clash Royale'den de diyebiliriz. Sandıklar falan filan var. İsterseniz taş yatırıp alabiliyorsunuz. Burada da taş alma bölümü var ama oraya kaynak bölümüne basarak girebiliyorsunuz. Ona bile giremiyorsunuz arkadaşlar. Sadece elmas biriktirebiliyorsunuz ama burada almak nasıl istemiyorlar sanırsam. Kaynağa basıyorum. Bakın normalde dönüyor. Kaynak basıyorum, normalde dönüyor. Öyle bir hatası var. Güncellemede düzeltebilirler diye düşünüyorum. 3000 taşa bu karakteri açacakmışım. Yok. Zaten o kadar taşım da yok. Vermek de istemem. Ben kendim çıkarmak istiyorum. Bakalım bu videoda çıkacak mı karakter bize? Burada sıralamamız da var arkadaşlar. İşte Türkiye'de kaçıncıyız falan filan onu da görebiliyoruz. Türkiye'de olsun, başka bir yerde olsun. Global, lokal, arkadaşlarımızı ekleyebiliyoruz. Ve başka insanlar burada kupasına falan görebiliyoruz. Karakterlerimizi gösterelim. Bizim karakterimiz bir tilki şu anda biliyorsunuz. Şimdi oyunun bize başta sunduğu karakterlerden mesela birisi de bu. Gölgesini görebiliyoruz çünkü şeyini göremiyoruz şu anda. Çünkü daha açılmadı. Mesela burada da bir kangurumuz varmış. Burada bir nedir onun adı? Unuttum şu anda. Bu kalemun ha. Bu kalemun var. Bu kalemunun özelliği arkadaşlar şu. Eşyaları kendine göre doğru çekiyor. Ve insanlardan önce direkt eşyaları alabiliyor. Ve ayrıca görünmez de olabiliyor bir süreliğine. İşte o süresinin üstüne bir siyah çizgi çubuğu çıkıyor. Ve o çizgi tam o şey özelliğinin sayesinde nedir? Nasıl diyeyim size? Ha, o çubuk dolduğunda görünmezliğiniz bitiyor ve şeyiniz dolmaya başlıyor. Süper özelliğiniz. Burada zürafa var. Zürafayı bilmiyorum. Kaplumbağa kendini koruyabiliyor arkadaşlar özelliğinde. Siz isterseniz bastığınızda hiç kimse size hasar veremiyor kabuğuyla ama bir süre geçerli bu. İsterseniz basınca hemen kapatabiliyorsunuz. Burada bir panda var. Aslan az önce kapışmıştık. Burada bu beni çite gibi bir şey sanırsam. Bu penguen. Bunu bilmiyorum. Dinozor olabilir mi? Bir olabilir bir şey. Köpek balığımız var. Bunu anlamadım. Burada bir yengeç. Burada bir fare. Burada bir baykuş mu bu? Öyle bir şey. Ve burada da bir tavşanımız var arkadaşlar. 10 tane lig var ve şu anda ikinci ligi de bitirdik. Şu an pardon, ilk liglerde bu iki hayvan veriliyormuş. 3 hayvan hatta, pardon, benimkiyle beraber 3 hayvan oluyor. Sonrasında da bunları falan veriyormuş. Hepsinin de bir adı var arkadaşlar. Evet, onu da söyledim. Sonunda Brawl Stars olayını söyledim. Yeni mod gelmiş, tekli, tekli tam diye. Böyle bir şey seçebiliyorsunuz. İkilik ekip kilitli. Mesela böyle ekipte sanırsam ben şey yapabiliyorum. Onu daha açmadım da. Zaten ilk oynamaya başladığımda sıkılmıştım. O kadar oynamamıştım.
İkiliyi açmamıştım işte, böyle bir 90 kupa falan yapıp sıkılmıştım. O yüzden ikiliyi açamamıştım. Arkadaşlar bu arada sanırsam ikili de bizim bildiğimiz çift hesaplaşma sanırsam. İki kişiyle giriyoruz takım arkadaşımıza. O ölünce ya devre dışı kalıyor ya da bir süre sonra yeniden doğuyor. Bence ölüyordur ya, biz tek başımıza savaşıyoruzdur diye düşünüyorum. Yani o kadar da Brawl Stars'a benzetmezler. Ekip kilitli işte, bu ekip özelliği de aynı bildiğiniz PUBG işte. Bir üç, kaç kişi olur? 3-4 kişiyle. Ekiple dedim ama bir konuşamıyorum, özür dilerim ya. Bir arada ben bir konuşamıyorum arkadaşlar. Ekip de işte böyle 3-4 kişiyle birleşip oyun oynadınız ve öldükçe işte azalıyorsunuz. Mesela 3 kişi öldü takımınızdan, siz kaldınız. Onunla savaşabiliyorsunuz veya siz öldünüz. Geri kalan 3 kişi tek savaşıyor. Sezon ödüllerimiz bu varmış. Burada hemen onlara basıyoruz arkadaşlar ve bunları alıyoruz. Elmas getiriyor. Anahtar getiriyor. Ve burada da ücretsiz ödül. Ama bildiğiniz Brawl Pass bu. Brawl Pass'i de gibi yapmışlar buraya da. Etkinleştirmek için ücretsiz deneme, sonra oha. Oha, fiyata bakın. Ücretsiz bir deniyorsunuz arkadaşlar. Bir az bir süre boyunca. Çok az bir süre boyunca. Ve ondan sonra sizden her hafta 70 lira yakınında bir para alıyor. 70 diyorum çünkü 67 lira yuvarlama yapıyorum. Oha. Ve şurada hemen bir ödülümüz daha varmış. Hemen onu da açalım. Bir şey çıkmadı hala. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen şunu da alalım. Ve şurada da mesaj, haberler falan filan var. İşte isterseniz gidip bakıyorsunuz falan filan. Şurada bedava videolar falan filan var arkadaşlar. Yani işte herhalde bunlar ne kazandırıyor. Şimdi onları gösteririm size. Reklam bir bitsin. Evet, tabi oyunun sesi kapalı arkadaşlar. Niye? Çünkü telif yememeliyim. Hayır. Bu videoda hiçbir reklam yok. Hayır. Ha, her izlediğinizde size bir tane elmas kazandırıyor. Biz bir tane elmas kazandık. O işe yarıyormuş. O zaman ben şimdi hemen bir savaş yapacağım. O kadar fazla özellikten bahsederken biraz da savaş yapmamak olmaz. Böyle istediğiniz yere bastığınız zaman arkadaşlar kısa, bir kere basınca o bölgeye zaten direkt gidiyorsunuz. Mesela ben basmadım şu anda da bir yere geldim. Ve gümüş ok buldum. Bu çok iyi oldu benim için. Evet, hemen buradan kaçmam gerekiyor benim sanırsam. Şu bizim gördüğümüz kanguru vardı ya, o geçti yanımızdan az önce. Hemen şunu kimseye kaptırmadan alayım çünkü zaten şeyim çok az.
Şunu ben bir alayım. Thank you diyorum ve ben buradan uzaklaşıyorum. Yanıma geliyor manyak ya. O ne, ben onu anlamıyorum. Yardımcısı mı onun ne olduğunu onu ben anlamıyorum. Şimdi buradan kaçmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu kanguru benim işimi cidden çok fena bitirebilir. Çevrede gözelim. Belki birilerini falan öldürürüz. Bu arada ultra olanlar çok güçlü oluyor arkadaşlar. Ultra silah. Bombası da çok güçlü. Oku da çok güçlü. Her şey çok güçlü. Ben bunu okla öldürürüm. Sürekli ok atacağım ben buna. Yoksa başka türlü öldüremem. Iskaladık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle atalım. Hemen can basmam gerekiyor. Yoksa işim bitebilir. Oha! Gümüş bomba buldum. Hemen alayım bunu. Çok işime yarayacak bu benim. Gümüş okum da var. İyi. Minik minik indiriyoruz canını aslında. Çaktırmayın. Bu enayi farkında bile değil. Hayır. Uf. İşim bitebilirdi var ya, canım doldurmasaydım. Bu bir tane işim bitmişti şu anda. Ah be, belki vururum dedim. Hayır. Git buradan. Git buradan. Çok korkutucu arkadaşlar ya. Alev de geliyor, bu beni darladı. Ama ben ölmeyeceğim. Ölmek var dönmek yok. Hadi bakalım. Kim kime şekil yapıyor gösteririm ona ben böyle. Hemen basıyorum. Ve kaçmam gerekiyor şu an benim buradan. Hadi hadi şunu da al. Hayır ya, aç gözlülük uğruna öldüm ya. Alev bu arada bir karakter değil arkadaşlar. Alev'e öldük. Altın silah falan buldum. Gittim alayım dedim. Ama öldük. Ay yine zor, kolay zor orta bitirdik de. İlginç. Herhalde yani. Yeni lige ulaştık. İkinci ligimiz. Hadi bakalım. Orman Ligi ve açılan karakterler bunlar. Özellikler bunlar falan filan. Keşke bu videoda bir tane karakter çıksaydı arkadaşlar ya. Güzel olurdu. Üçüncü, aslan kaçıncı ligde çıkıyor? Merak ettim. Hemen sizlere onu da göstereyim hemen ayrıca. Aslan 5. ligde çıkıyor. Peki son liglerde neden çıkıyor? 6. ligde maviye dönüşüyor bakın. Var ya, insanlar ne kupa kasıyorlar arkadaşlar sırf bu karakterler için ha.
Yani tabii ben... O tavşan da 10. ligde. Tek burada sadece tek bir karakter biliyor 10. ligde. İsim değişikliği falan filan yap diyor. Kalsın böyle, ben hiç uğraşmayacağım. Şimdi bir 5 saniye bekleyelim. Belki bundan karakter çıkar arkadaşlar. Veya şey vereceğim. Hatta 5 dakikamış pardon. Ben onu 5 saniye gördüm. Ya yazıklar olsun ya. Bu videoda bir tane karakter çıkarmak istiyordum ya. Bunu hak ettin gülümse. Tebrikler. Kolay bir şey olmamasına rağmen kumbaranı doldurdun. Zaten oyunda fazla bir şey veriliyor. İyi açalım bari. 40 tane elmasımız. Bir tane kumbarayı açalım. 44 tane mücevher verdi. Harcamamış olduk. Aslında 48'di şimdi az önce. 40 tane verdik. Daha fazlasını aldık. İyi güzel. Hoşuma gitti. Bir savaş daha yapmak istiyorum. Ben şu videoda bir tane karakter çıkaramadım ya arkadaşlar. O çok üzücü bir şey ya. Ben şu bölgeye gitmek isterdim diyecektim ki. Hemen şu adamdan uzaklaşalım ve şurada sanırsam gümüş bir bomba var. Ah be. Gümüş zannettim, biraz parlıyordu ya. Haritada işte şöyle yerinizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca minimap de var. Ama isterseniz kapatabilirsiniz yani. Bu arada şu minik yardımcının işini ben bitir. Canını yaraladım. Canını yaraladım diyemiyorum ya. Bu arada 10 kişi öldü. 11 kişi öldü. Onlar da hep ölen kişiler arkadaşlar. O mavi kostümlüler güvenlik görevlisi. Şimdi altın bir bombaya geçtim artık. Hepsinin işi bitecek. Hayır, hayır. İyileşe basmıştım ya. İyileşmeye bastım ya. Ben saymıyorum arkadaşlar bunu. Ben bir tane daha maç yapacağım. Bu arada sonuncu kaçıncı olduğunuz şeyde yazıyor arkadaşlar. Ya ben saymıyorum bunu ya. Hemen bir tane daha savaşa basıyorum. Arkadaşlar çünkü sayılmaz bir şey. Sayılmaz o. Ben bastım ve orada yanlışlıkla bombaya bastım. Bu arada bir kere bastığınız zaman karakteriniz o süre içerisinde oyun başlayana kadar bir bölgeye gidebiliyor. Kaplumbağa var burada. Uzundan uzaklaşalım. Burada bir bomba bulduk. Güzel. Gümüş bomba bulduk. Çok daha güzel. Hemen onu da alalım. Tabii sadece bombayla olmaz. Biraz bir tane dandik de olsa bir tane silah almamız gerekiyor. Acaba bu sefer alan nereye gelecek? Hatta alanı ben nereye gittiğini hiç göremedim. Oha! Böyle bir alan gelmiş. Oyun güncelledin diyordum ya arkadaşlar. Böyle bir şey olmuş oyuna.
Evet, böyle bombayı atıp camı kırıp bunu alabiliyormuşuz. Adamın işi şimdi bitecek. Kolay, bakalım şunu kırabiliyor muyuz? Bu güvenlik görevlileri sanırsam burada çalışıyor ve bunu kıramıyormuşuz. Altın silah bulduk. Çok daha güzel. Ve bu adam kendini akıllı zannediyor. O yüzden şimdi şunun işini bir bitirmek istiyorum ben. Evet, bunun işini bitirdim. O altın bomba var arkadaşlar. Altın silaha geçtim. Çok iyi olmuştu. Zaten şuradan bulmuştum altın silah. Bir de altın bombaya geçtim. Altında bir yay bulursam belki ondan sonra da ultra'ya geçebilirim. Şurada sanırsam bir adam vardı. Bir şey kıpırdar gibi oldu şurada. Yokmuş. Ay ay ay. Ultra mega bomba bulmuş adam. Ben bunun uzaktan iş ancak işini bitirebilirim. Hemen şunu alalım. Oyun bir takıldı. Ne oldu? Tamam, güzeldi. Abi ben altın bombayla dalıyorum. Adam bana ultra bombayla dalıyor arkadaşlar. Bir de adamın sağlığı da var. Sürekli sağlık buluyor bir yerden. Çat, hemen kaçayım şöyle bir odaya. O gelene kadar ben onun için şöyle bir tane biraz sıkayım ona. Hayır hayır hayır, atacak. Olamaz. Attım. İyi canına en azından bir şeyler yaptık en azından adama. Şöyle yaklaşmak istemiyorum çünkü çok güçlü bir adam bu. Her an işin bitebilir. Ve attığı bomba yüzünden arkadaşlar canım direkt yaralanıyor. Öyle bir sıkıntımız var. Adam da altın silah bulmuş. Hemen ben şunu almak istiyorum. Hemen şunu da alayım. Çünkü bu daha iyi arkadaşlar. Bir kalkan gibi bir şey sağlıyor bu bize. Abi hayır. Hayır hayır hayır. Kendi videomdayım, hayır öldürmeyin beni. Ben videomda ölmek istemiyorum. Kalkanmış, evet, kalkan sağladım şu anda kendime. Çok korkutucu. Çok korkutucu. Golün süper özelliğini öğrenmiş oldum bu arada arkadaşlar şimdi. Hayır. Rahat bırak beni ya. Rahat bırak arkadaş. Sen beni niye rahat bırakmıyorsun sen ya?
Hayır hayır, çok korkutucu, çok korkutucu, çok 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 korkutucu. Şunu da al. Basıyorum bunu. Benim hemen buralardan uzaklaşmam lazım. Burası çok çok darlandı arkadaşlar. Alan çok dar şu anda. Öldürdü. Çok darladılar beni ama ya. Altın silah bakın orada. Bombam da orada. Adamın şeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Mega bombası var. Adam sürekli üstüme onu atınca ben ne yapayım yani? Sürekli üstüme bombalıyor. Abi bir tane de bonus yıldız verdi. Ne iyi, güzel. Şimdi menüye döneceğim. Üçüncü olduk. Fena da değildi. Yani bu arada oyunda eğlendirme yapmamızı istiyor bizden. 130 kupaya kadar çıkmışız maşallah. Hadi bir karakter. Ve işte bu. Bu videoda karakter çıkarttık. Üstüne de güç puanı falan da aldık. Çok güzel. Bunu hak ettin falan filan diyor ya. İşte bu. Karakter çıkarttık. Bu karakterimi de bir denemek istiyorum arkadaşlar. Şu karakterimizi bir yükseltelim. Öncelikle. Ondan sonra da yeni karakterimi deneyeceğim. Ve videoyu burada bitireceğim. Oha, bu arada bayağı bir yükseltmesi oldu bunun. 4'e çıktı, tamam. Utanmasa 5. seviyeye çıkacaktı. Seçelim bunu. Mağazaya da gidelim, bitti. Mağazada ne var? Yeni başlangıç teklifi falan filan gelmiş. Oha, 10.000 tane jeton. Yok, bir şey istemiyorum da. Acaba ücretsiz bir şey mi var? Acaba dükkandaki şey niye hala gitmedi? Bir tane şunu da alayım. Ki karakterimizi yükseltebilelim. Yüksek şans falan filan diyor. Ha, burası da düzeldi arkadaşlar ya. Güzel, burası da açıldı. Dükkan sanırsam şu anda bir sıkıntı var dükkanda. O yüzden şey yapmıyor. Bu arada yükseltmeler de aman pahalı. 5 seviye çıkartmak için sonuncusunda 700 lira para verdik.